Merhaba ve aTech kanalına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi size eğlenceli ve zenginleştirici konular getirmekten asla vazgeçmiyoruz. İşte bu yüzden günün videosuyla nöronlarınızı titreteceğiz. Microsoft'un neden su altı veri merkezlerine sahip olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsanız videonun sonuna kadar izleyin. Dijital araçları günlük olarak kullanıyorsanız kesinlikle Microsoft'u tanıyorsunuzdur. Evet, dev Microsoft konuşulmaya devam ediyor. Araştırma çalışmaları birbirini takip eder ve yeni kavramlar ortaya çıkar. Bir su altı merkezi çılgın, değil mi? Hedeften çok uzaklaşmamak için bir veri merkezinin, bir bilgi sisteminin öğelerinin gruplandığı bir yer olduğunu unutmayın. Microsoft birkaç yıl önce sunucuları suya yerleştirme fikrini ortaya attı. Yıllarca süren hazırlıktan sonra natick projesini gerçekleştirmeyi başardı. Natick, deniz tabanına bir veri merkezi yerleştirmeyi hedefliyor. Veri merkezi olarak da adlandırılan bu sistem, İskoçya yakınlarında batırılmadan önce kuru arazide toplandı. Fikir bazılarına saçma gelebilir ama oldu. Gerçekten de 2018'de firma okyanusa birkaç yüz sunucu yerleştirdi. Fikir o zaman akıl almazdı. Yine de Microsoft bunu oldukça uygulanabilir olduğunu kanıtlamaya karar verdi. Ama size göre bu tıklama neden? Size her şeyi anlatıyoruz. Başlıyoruz. Bir su altı merkezi fikri Think Week'ten kaynaklandı. Bu, çalışanların şirketin takip edebileceklerini düşündükleri orijinal fikirleri paylaşma fırsatını buldukları bir Microsoft etkinliğidir. İki çalışanı tarafından yaratıcı fikir ortaya atıldı. Sean James ve Todd Rawlings, okyanuslardan gelen yenilenebilir enerjiyle çalışan bir sualtı merkezi inşa etmeyi önerdiler. Amaçları kalabalık kıyı popülasyonlarına yıldırım hızında bulut hizmetleri sağlayabilmekti. Fikirleri Norm Witter'a çekici geldi. O sırada Microsoft Search için özel projeler yönetti. 2015 yılında ilk test aşaması gerçekleştirildi. Aslında bir veri merkezi 100 gün boyunca denizde konuşlandırıldı. Bu testin ardından natick proje ekibi Microsoft Digital ve Arista'dan ağ ve güvenlik ekipleriyle ortaklık kurdu. Sualtı veri merkezinden şirket ağına güvenli bir WAN bağlantısı oluşturabildiler. Böylece 2018 baharında tamamen bağlantılı ve güvenli bir veri merkezi kurdular. Mühürlü silindirin yerleştirildiği yer İskoçya kıyılarında deniz seviyesinden 36 metre aşağıdadır. Deniz tabanına nazik inişinden sonra amaç onu 2 yıl boyunca bozulmadan bırakmaktı. Ama bu hala asıl sorumuza cevap vermiyor. Neden deniz tabanına bir veri merkezi koyalım? Bu bir sır değil. Veri merkezleri çok fazla ısı yayar. Aşırı ısınan bir akıllı telefon veya bilgisayarın çok can sıkıcı olabileceği konusunda hepimiz hemfikiriz. Pekala, iklim buna kolayca neden olabilecek faktörlerden biri.
Ancak karada sıcaklık değişimi kaçınılmazdır. Bu nedenle veri merkezlerinde iklimlendirme sistemleri bulunur. Microsoft teknisyenleri için zorluk, sunucu performansını iyileştirecek bir alternatif bulmaktı. Ancak bu aşırı ısınma riskini sınırlarken proje araştırıcıları bir hipotez gerçekleştirdiler. Okyanusun dibinde elverişli bir ortama sahip kapalı bir konteynere sahip olmak sunucuları daha iyi koruyacak ve güvenilirliklerini arttıracaktır. Onlara göre soğuk ve sabit sıcaklıklara sahip bir ortam ideal olacaktır. Okyanus sunucuları veri merkezlerini hızlı bir şekilde soğutmada etkili buldukları bir alternatiftir. Okyanus, iklim koşullarının oldukça sahip olduğu bir ortamdır. Bu nedenle deniz suyu veri merkezi içindeki sıcaklığı düzenlemek için yeterli olacaktır. Ancak deneyim soğutma sisteminde bitmiyor. Ayrıca sistemin karadaki kadar güvenilir olması da sağlanmalıdır. Microsoft bu veri merkezlerini su altına yerleştirerek merkez arızalarını en aza indirmeyi amaçladı. Karasal veri merkezlerinin sıklıkla karşılaştığı diğer sorunları çözmeyi umuyordu. Sunucular çok fazla ısı üretir. Bunu anlıyoruz ve veri merkezleri elektriğin çoğunu soğutma için kullanır. Optimum sunucu çalışması için yalnızca sıcaklığın değil, aynı zamanda sabit nem seviyesinin de korunması önemlidir. Her ikisi de su altında 30 metrede çok fazla değişiklik göstermez. Peki ya diğer dünyevi problemler? Onlarca yıl çevre sorunları ilgi odağı haline geldi. Yenilenebilir enerjilerin kullanımı hızla küresel bir gereklilik haline geldi. Birleşmiş Milletler'e göre dünya nüfusunun yaklaşık %40'ı okyanusun 100 kilometre yakınında yaşıyor. İnternet bağlantısı önümüzdeki birkaç yıl içinde yavaş yavaş dünyanın çoğunu kapsayacak şekilde genişleyecektir ve milyonlarca insan daha bağlanacak. Artan talebi ve üretecekleri veriyi işlemek için daha fazla sunucuya ihtiyaç duyulacaktır. Hala birçok şüpheci olsa da Microsoft bir su altı veri merkezinin kurulumunun çevreye duyarlı bir girişim olduğunu garanti etti. Gerçekten de veri merkezi yalnızca yenilenebilir enerjilerle desteklenmektedir. Amacı mevcut çevresel zorluklarla yüzleşmek için sıfır emisyonlu bir kuruluma sahip olmaktır. Buna ek olarak Microsoft enerji tüketimini en aza indirmek için çalışıyor. Ona göre bu veri merkezini su altına yerleştirmek maliyetleri önemli ölçüde azaltacaktır. Ancak projenin çevresel etkilerle ilgili sorunları çoğalıyor. Bugüne kadar ilk testten bu yana çevreye herhangi bir zarar verilmedi. Microsoft gerçekten de her şeyi planladı. Bu sunucuların varlığı ilk bakışta ekosistemi yok etmeyecektir. Ona göre doğrudan onun bakış açısına giren enerji verimli bir projedir. Firma çevreye saygı gösterirken her ne pahasına olursa olsun yenilikçi, modern fikirler yaymak istiyor. Okyanusun altında geçen 2 yılın ardından Microsoft'un sunucuları elbette yüzeye çıkarıldı. Bu, uzmanların veri merkezinin durumunu incelemesine izin verdi. İlk bakışta sunucular yosunlarla kaplıydı. Ancak silindirin sıkılığı veri merkezinin büyük bir olay olmadan çalışmasına izin verdi. Firmaya göre deneme tatmin edici sonuçlardan fazlasını getirdi. Sistemin güvenilirliği 2 yıllık testlerden sonra kanıtlanmıştı. İstatistikler, sualtı veri merkezinin karasal bir veri merkezinde bulunan arızaların sadece %12'sine sahip olduğunu ortaya koydu. Bu, Microsoft teknisyenlerinin onarım için gelme sayısını azaltacaktır. Bu daha iyi olur çünkü su altında müdahale zor olabilir. Microsoft ayrıca sunucuların bakım gerektirmeden 5 yıl boyunca çalışabileceğini iddia ediyor. Ona göre kurulumun toplam ömrü 20 yıl veya daha fazla olacaktır. Ancak bu projenin tek avantajı bunlar değil. Gerçekten de bir süredir internet iş dünyasında yerini alabiliyor. Hatta bazı alanlar için vazgeçilmez hale geldi. Ancak veri merkezlerinin işleyişi ile ilgili arızalar hiçbir zaman uzak değildir. Bir sualtı veri merkezi yerleştirme projesi dünyadaki milyarlarca kullanıcı için çok faydalı bir alternatif olacaktır. Microsoft bu proje aracılığıyla çevrim içi hizmetlerin performansını iyileştirmeyi amaçlıyor. Sorunsuz ve güvenilir bir internet bağlantısıyla çalışmaktan daha keyifli bir şey yoktur. Microsoft, operasyonel veri merkezlerini kıyı şehirlerinin yakınlarına yerleştirmeyi bile planlıyor. Bu karar esas olarak okyanusların yakınında yaşayan dünya nüfusunun büyük bir bölümünün daha akıcı ve istikrarlı bir bağlantıdan yararlanabileceği gözlemlerinin sonucudur. Bu, kullanıcıların internete daha kolay erişmesini sağlayacaktır. Bulutta depolanan verilere erişim süresi azalacaktır. Dahası, Microsoft, veri merkezindeki sunucuların performansı üzerine çalışarak kullanıcılarını her zaman memnun etme hedefiyle hareket etmektedir. Belki yakında tüm verilerimiz denizin dibinde depolanacak ve bir sualtı veri merkezinin kurulması ile ilgili araştırmalar yakın zamanda durmayacak. Bu 2 yıllık testin sonunda Microsoft, bir bilgisayar sisteminin su ile temas halinde olamayacağına dair alınan fikirlere karşı çıkmaya başardı. Natick projesinin başarısı, bilgisayar dünyasında ileriye doğru atılmış büyük bir adımdır ve büyük potansiyele sahip bir proje olmaya devam ediyor. Okyanus akıntıları yakında veri merkezlerine güç sağlamak için bile kullanılabilir. Fikir inanılmazlarla sınırlı, değil mi? Yorumlarda bize ne düşündüğünüzü söyleyin. Videomuzun sonuna geldik. Temayı beğendiğinizi ve içeriğin zenginleştirici olduğunu umuyoruz. Eğer öyleyse abone olmayı, küçük mavi beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Takım sevinecek. Her neyse, bu videoyu beğendiyseniz sizi bir sonraki konumuzda tanıştırmak için sabırsızlanıyoruz. aTech ile ilgili bir sonraki videoda görüşmek üzere.